Sayın Cumhurbaşkanı bir açıklama yaptı. Dedi ki 2023'te Ay'a dedi adım atacağız dedi. Ay'a çıkacak gücümüz ve teknolojimiz var mı?
Şimdi şuradan gelirken esnafım kendim Ankara Hastanesi'nin orada. Şuradan gelirken dükkana baktım. Ayağa çıkacak teknolojiyi bırak. Doğalgaz rezervi dediler, var mı? Bir tanesi yok. Yerli araba dediler, var mı Aslı? Yok.
Uçak?
Yerli uçak dediler, var mı? Hepsini sayacağım. Hiçbiri yok. İnsanlara bir sürü umutlarından kandılar. Bakın ben esnafım. Arkadaşım burada. 22 yılda kazandığımı, 49 yaşındayım, 22 yılda kazandığımı şu 5 yılda kaybettim. Şu anda tefecinin kucağına düştüm. Bunu harbi söylüyorum. Allah için, Kur'an için harbi söylüyorum. Şu anda evim 25 Şubat'ta, bu 25 Şubat'ta mezatta satılacak. Açık artırmayla evim icraya gidiyor. Hangi uçaktan, hangi uzaydan bahsediyorlar? Millet dalgasını geçiyor bu uzayın. Uzaya çıkmaya bırak. Acaba insanların buradan Kızılay'a gidecek parası var mı? Sadece kalabalık burada var. Bu da boş kalabalık. Bak iki tane aspava yan yana kapalı. Bütün esnaflar kapalı. Ben Ankara'nın her tarafını geziyorum akşama kadar. Balgat'ta bir tane esnaf yok. Ulus'ta bir tane esnaf yok. Kızılay'da esnaf yok. Hiçbir yerde esnaf kalmadı. Bak her taraf kapalı. Uzaya çıkmayı bırak. Bizim buradan eve gidecek paramız bulamıyoruz. Bak otopark parası vermeyelim diye arabayı ta Kocatepe'nin oraya bir yere park ettik. Buraya kadar yürüdük. Cebimizde para yok. Benim 3 tane çocuğum var.
Kapanan dükkan yok dedi geçen gün Cumhurbaşkanı.
Ben sabahleyin Meral Hanım'a da yazdım. İnşallah bizim oralarda gelir. İnşallah buralarda gezer. Ben ona şeyden yazdım. Sosyal medyadan, Instagram'dan yazdım genel başkanım diye. Kapanan dükkan mı yok? Sizden de izliyorum. Sadece diğer kanallardan izliyorum. Fox'tan da izliyorum. Geçen yıla oranla bu yıl icra dosyası 1 milyon 500 bin 60. 1 milyon 500 bin ne demek icra dosyası? İnsanlar tek bir kanala bakıyorlar. Tek bir pencereye bakıyorlar. Sadece inanın ben bir 10 dakika haber izliyorum. Lan diyorum ki acaba doğru mu diyorum. 10 dakika. 10 dakika için sadece bir pencereden bakmak etmiyor. Bütün pencereye baksınlar herkes. Hiç kimse kimseyi kandırmasın. İnsanlar bitmiş. Adamlar o TikTok'ta durmadan yardım dileniyor. Resmi var, her şeyi var. Hesap numarası atıyorlar. Diyorlar ki rica ediyorum diyor. Yardım eder misin diyor. Dolabın resmini çekip atıyor. Gerçek ihtiyaç sahibiyim diyor. Bana ulaşın diyor. Bizim olmadığı halde acaba diyor ki evimizden bir şey koyabilir miyiz? İnsanlar en son cinnet geçirecek noktaya geldi. Gerçekten buradaki bütün insanlar duysun. Gezerken adam yazmış ne alırsan 59.90 dükkanı kapatmak için. Aldığı malı 100 liraya satacaksa, 100 liraya aldıysa 150'ye satacaksa bu adam sırf dükkanlarını kapatmak için cebine 3 kuruş 5 kuruş ne zarar ettim ne kar ettim evine ekmek götürmen derdinde. Ben her ay elektriğim kesiliyor. Her ay doğalgazım kesiliyor. Allah razı olsun Mansur Başkan bir başkan geldi. 7 tane su faturamızda daha bir tane kapanmadı. İnsanlar bu gerçekleri görsünler.
Boştan gazel okuma. Ha devlet memurunun hayat kolay. Karı koca çalışıyor. O savunuyor. Niye diyor? Adamın unu kuru, tuzu kuru. 5.000 lira karısı alıyor. 5.000 lira kendi alıyor. Ya ne diyor? Geçim sıkıntısı yok. Sen devlet memurusun. Sen ayın 15'ine 15'ine maaşın yatıyor. Birinden birine maaşın yatıyor. Ha boş gücün güzel. Değil kardeşim. Öyle bir dünya yok. Aksini iddia eden de varsa gelsin. Ben esnafım. Ankara Hastanesi'nde büfeciyim. Adım da Murat Sevindi. Bunu açık ve net söylüyorum. Teşekkür ediyorum.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim kardeşim. İşiniz rast gitsin.
Abi açık söyleyeyim, ben AK Parti'ye komple ailem üyeydi. Sincan ilçe üyeydik. Bir hata yaptık, cahillik etmişiz, salaklık etmişiz. Ya Türkiye uzaya çıkar da araba yapacaklar, araba yapamadılar.
Estağfurullah.
Ondan sonra israf, halkı düşünmeme, yani bizi perişan ettiler.
Kaç yıl oy verdiniz?
Abi ben referandumda ikametgahım hala Alanya, Antalya benim. Oraya gittim Mahmutlara oyumu kullanmaya.
Evet dedim.
Kurulduğumdan beri evet dedim.
Pişman mısınız?
Elim abi ne pişmanım, trilyon pişmanım. Yani şöyle söyleyeyim, özgürlük diyor, özgürlük falan öyle bir şey yok. Millet konuşmaya korkuyor. İntiharlar çoğaldı. İşte yok cep telefonu, geçen işte gördüğünüz ne Mahir bilmem ne.
Ünal.
He, millet taksitle telefon alıyor. Utanmıyor, çıkmış konuşmaya, yani yüz yok, utanma yok. Ondan sonra 14 tane uçak. Yok Kıbrıs'a saray. Millet aç. PKK'yı topraklarına besleyen Suriyelileri doldurdular. Suriyeli PKK nerede? Kandil'de. Apo'yu denilen insanı Suriye'de Şam'da besliyorlardı. AK Parti ülkeyi bitirdi. Savaşa sürüklüyor. Başka bir şey yapmıyor. Ve uzaya şey olacakmış. Daha araba yapamıyorsun. Her şey Çin malı. Ne uzaya yolluyorsun? Hayal yaşıyor. Araba nerede? Araba yaptılar. Hani nerede arabalar? Türkiye araba yapacak. Yok sürücüsüz otobüs yapmış.
Uçak yapmıştık doğru.
Ya ne uçağı abi, her şey yurt dışından geliyor. Türkiye'de montalıyorlar Allah aşkına. Onlar işte AK Partili cahilleri kandırırlar. Yani şunu söyleyeyim, AK Parti gitmezse olay savaşa dönecek.
Yok canım dönmesin ya.
Millet abi yani sosyal medyayı izleyin. Dün ben bir abi de söyledi. Facebook'ta bir siteye girdim. Adamlar diyor ki intihar edeceğim. Millet diyor ki hadi diyor beraber yapalım, beraber gidelim. Millet artık yani bir şey söyleyeyim, ortam kötü.
Uçak yemeye dayandı mı?
Abi AK Parti diyoruz. Amerika'ya tıbbi malzeme yapıyoruz. Millet gülüyor. Filistinlileri vuran İsrail'e tıbbi malzeme kullandı. En son sarayda çalgılı sözlü Iraklı heyeti eğlence yaptılar. İçki masaları gördük internette. Bu nasıl Müslümanlık? Yani hala AK Parti diyene de ben Allah akıl fikir versin koyun diyorum. Bunu oy verenler koyun. Suriye, yani şunu söyleyeyim, Kızılay'da Türkçe konuşan kalmadı. Hep Suriyeli bilmem ne. Yani millet göçmen çöplüğüne döndük. Yani AK Parti ülkeyi doğruya götürmüyor. Hala da reis diyor. Kabile devletine yaşamıyoruz. Ben Sincan İlçe Parti'ye yıllardır üyeydim. Ha şunu diyeceksiniz.
CHP iyi mi? Ha ben CHP'ye oy vermeyecektim, oy vereceğiz komple ailemiz. Ha ben onun da iyi olduğunu sanmıyorum ama bunlar kadar da ülkeyi perişan hale getiren olacağını sanmıyorum. Ama AK Parti uzaya şey, sen önce bir halkını doyur da sonra uzaya vatandaş yolla. Dalga geçiyorlar işte.
Milleti PTT'lerde kuyruklarda yağ kuyruğuna sokuyorlar. Suriyeliler maaş kuyruğuna sokuyorlar.
Abi kuyruk diyorlar.
Allah belanızı versin size.
Kuyruk diyor, PTT'de yağ satılmaya başlıyor.
Başka hiçbir şey Allah nasıl biliyorsun ya.
Sebze meyve kuyruğu var. AK Parti'ye oy verene Allah ıslah etsin, Allah akıl fikir versin.
Onu bile yapamadılar ki. 3-5 gün stand kurdular. Standı bile çalıştıramadılar.
Ya yok, Mahir Ünal demiş ki vatandaş iPhone 6 aldı.
Standı bile çalıştıramadılar. 4 çeşit meyveyle bir çeşit meyve bile koyamadılar uçaklarda.
Millet telefonu taksitle alıyor. Emin ol alanların çoğu da hat üzerine alıyor. Doğru mu? Çoğu hat üzerine alıyor ya da kredi kartını alıyor. Millet icralık. Kendileri gibi sağ soldan telefon bedava gelmiyor. Şimdi Kıbrıs'a saray yaptıracaklarmış. Ya dalga geçiyor millette, işte bizim millette yani koyun çok.
Şimdi Kocatepe Camii'nin oradan geçtim. AK Parti'nin oraya koyduk arabayı. Arabalara şeyler yükleniyor. Arkadaşım da diyor ki kimin parası yükleniyor acaba diyor. Kime gidecek işte komple hediyelik şeyler yükleniyor. La bırak kardeşim, onun için en kötü söyleyeyim 100 lira hediye var. 100 lira hediye var. Hadi onu da geçtin. Kardeş telefonun düştü. Hadi onu da geçtin. İnsanlara git kardeşim, ben bir kere yardım almadım. Yardım da istemiyorum kardeşim ben. Gerçek ihtiyaç sahiplerine dağıt kardeşim. Bekçilerin zoruna gitmesin. Bu yayınlansın. Bekçi aldılar. Türkiye'nin bekçiye ihtiyacı mı var? Yok. Bekçiyi takan mı var? Yok. Niye? Sırf AK Parti'deki gençlere iş bulmak için bekçi yaptılar kardeşim. Başka bunun amacını yok. Ülkenin bekçiye falan ihtiyacı yok. Polis zaten o işi yapıyor. Bana iş istihdamı aç bak, esnafım ben. Ben ne işim var burada? Ben dükkanımı açmıyorum. Büfecimi açmıyorum. Neyini açacağım? Akşama kadar 10 paket sigara satıyorum. 10 paket sigaranın karı 5 lira. Elektrik yakıyorum 15 lira. Gezmek daha iyi.
Çok teşekkürler.
Rica ederim kardeşim, işiniz rast gelsin.